Herkese merhaba. Bugün sizlere hünkar beğendi yapacağım. Bunun için ilk başta etimi pişirmekle başlıyorum. Ee, onun için de malzemelerim iki yüz gram kuşbaşı etim var. Bir adet soğanım, iki adet biberim, bir yemek kaşığı salça, bir yemek, e, bir adet domatesim, tuz ve karabiber. Evet, tavamın altına ilk başta sıvı yağımı döktüm. Şimdi etimi alıyorum. Biraz pişireceğim etimi. Evet, şimdi etlerimin içerisine soğan ve biberlerimi ekliyorum. Evet, şimdi patlıcanlarımı közlüyorum. Bir yandan da beğendisi için. Evet, soğan ve biber de etle beraber iyice sotelendi. Şimdi içerisine salçamı ekliyorum. Ve domatesi ekleyeceğim. Evet, şimdi yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar suyum, sıcak suyum vardı. Onu ilave ediyorum. Şimdi tuz ve karabiberimi ilave ediyorum. Ve ağzı kapalı bir şekilde pişmeye bırakıyorum etlerimi. Evet, beğendisi için de bir su bardağı sütüm var. Bir su bardağına yakın kaşar peynir rendesi var. iki yemek kaşığı tereyağı, tuzum, közlenmiş patlıcanlarım var. Onları doğradım ve iki yemek kaşığı unum var. Evet, tavamın altını açtım. Şimdi tereyağımı koyuyorum. Ardından tereyağım eridiğinde unumu ekleyeceğim. Unu kavuracağım. Evet, unu da koydum. Şimdi kavuracağım bunu. Evet, şimdi közlenmiş patlıcanlarımı ekliyorum. Şimdi yavaş yavaş sütümü ekliyorum. Şimdi kaşar peynirini ekliyorum. Şimdi son olarak tuz ve karabiberini ekleyeceğim ve ocağımın altını kapatacağım. Evet, hünkar beğendim bu şekilde hazır. Şimdi etimin iç dokusunu göstereceğim. Bu şekilde. Hünkar beğendimin de kıvamı bu şekilde.